Arkadaşlar, bu arada oyunun sesi duyuluyor mu? Neyse, duyulmuyorsa da duyulmasın. Bugün Brawl Stars çekiyoruz.
Akşam yedik.
Şimdi ne çekelim? Ne karakterler var? Yani arkadaşlar yarın belki çekerim.
Akşam yedik kaldı dedim.
1, 2, 3, 11. bölümde kalmıştık ya. Devam ederim ona belki yarın.
Öyle oldu.
Ama bu Brawl Stars çok oynamıyoruz ya, oynayalım dedim. Maple.
Mantıdan pişirdin mi?
Hı?
Yaptığımız mantıdan pişirdin mi?
Ha, geldi.
Ben onu ilave yaptım abla.
Arkadaşımız geldi arkadaşlar.
Ne ilave?
Bilmiyorum, öylesine davet ettim.
Aa, o akşam pişirdik. Sen pişirdin mi?
Oynayalım mı?
Pişirdim ya.
Baby diyor şerefsiz.
O akşam Gökhan özendi gördü ya.
Hı hı.
Aşık bu kızlara ya.
Hemen şöyle 2 hafta 2 kişilik yapalım dedik.
Hı hı. Aa, benden ha bir daha mı yaptınız?
Yapmadım canım. Yaptıklarım var ya.
Hadi bakalım.
Yaptıklarından pişirdim.
Ondan pişirdim.
Ha.
Gökhan pişirdi. Çok pişirir ama.
Tır oyunu var bende. Değişik değişik oyunlar oynayacağız tabletten.
İnce ya. Az kaynatman lazım. Ben onları anneanneleri gelince dedik ya.
Hello Neighbor da oynayabiliriz. Burada karşıyı gördünüz mü?
Bir de onlar gelecek. Can gelecek, Cem gelecekmiş, gelinleri gelecek, annesi yetmez dedik onlara.
Hadi ulti, hadi ulti, hadi ulti.
Hmm.
Bizim çok kalabalık.
Aa, yedi beni.
Dolduralım.
Dog yedi.
Dedim bir parça daha ben boş vaktimde iki şey yapacağım hani.
Joker var oyunda. Şimdi bekleyin.
Bir tane daha yapacağım var dedim onları pişirmediler.
Şimdi çalılıklardan gideceğim. O nasıl öldürdü lan?
Onları saklıyorum.
Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar.
Gelince onlar
Hakkınızı helal edin.
yer. İki şeylik daha çok az yapacağım onu.
Yedim ha. Yedim ha. Yedim ha.
Yine yaptın mı?
Hı. Ya ben o gün sen namaz kılıyordun ya.
Hı.
Ben bir saniye sen namaz kılana kadar açtım, koydum, üstünü açtım, indirdim.
Dog.
Sen namazın bitti, ben gittim işte. Çabuk oluyor. Biraz hesap onun çocuklardan.
İyi gidiyoruz arkadaşlar diyecektim ben. Kasalara bakıyorum. Siz görüyorsunuzdur.
Onlar dün Ceycanlarla orada mı yatacaklar?
Orada
Ha, çünkü bir sürü
yok.
Söylemeyeyim ben.
var.
Hayır yok abla, şey şeyden yerleşmiş.
Ben de görüyorum, siz de görün. Tın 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 tın.
Ama onlar da şey yani diğer biliyor.
Tın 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 tın.
Yani sen öyle alma.
Onlar alır işte ben aldım.
60. Neyse tamam tamam, sakin sakin sakin.
Sen düşün, kendini de düşün.
Yapacağım.
Ne oluyor? Ben oynamıyorum.
Biraz kendini de düşün sen de çocuğum.
Ana bizim kasa gidiyor.
Şey alttan alma yani.
Bizim kasa Allah rahmetine kavuştu.
Kendini düşün. Bir kere al ama bir daha orada hani pansuman ne olacak?
Bizim kasa gitti. Allah belanı.
Tamam.
Onlar orada kalacaklar abla
Yerleşmiş.
Hiper şarjım geldi aşko.
zaten.
Ay aşko.
Orada ne için alacağım? Biz her gittiğimizde peynir alıyorlar.
Duga mı zıplasam aşko?
Altta kalmak istemiyorsun.
Ha, ben evde alamadım onları İstanbul'da.
Diyorum. Allahu Ekber.
Ceydalara geliyorlar. Biz
İyi yedim arkadaşlar.
ama
Şerefsiz.
Peynir aldım.
Ha, Frank ortaya çıktı.
Büyük markete.
Frankler ortaya çıktı.
Gökhan bile diyor bak diyor fasulye
Kasıyor ha.
Yemek ne olacak abla, ben yemek yapana kadar gerisi onlarda.
Allah'ın belası doku.
Onlar yapmış.
Ya nasıl, ne yapacaksın Shelly'e karşı dok?
Çocuklar böyle peynir almış. İki tane şeyden Etiler'den.
Allah'ın belası.
Böyle kahvaltıda yiyor. Labne.
He, labne.
Krem, krem peynir.
Yani bugün bok gibiyim, halsizim.
Şey alıyorum işte kendime.
Bok gibiyim bugün.
Krem peynir alıyorum ama şeyli o da çok güzel.
Çok kötüyüm ya.
Bak göstereyim, ondan da alın.
Jumbo
Sabah bazen
şimdi ben buradan gideceğim.
yiyorum bak.
Şerefsizler.
Ondan
Daha büyük potosu.
Ben bunu sevmiyorum.
Ve atladım.
Bunlar boy boy bu.
Büyük potosundan almış.
Anladım. Ben bunu pek şey yapmıyorum da bu güzel.
Ben de onların kasayı yiyorum ama onlar da bizim kasayı yiyor.
Bu da değil zaten. Bu da değil.
Lan belaları.
Limon satılıyor böyle kalın şeyde.
Uy.
Ekmeği sürüyorsun abla, çok güzel oluyor.
Allah belanı. Arkadaşlar bence biz bu maçı hiç oynamayalım. Bu çok uzun.
Ne yapalım ne yapalım.
Son ekranda. Ama bak Shelly'yi aldı.
Bir de şey
Adam Shelly ile, ben de Shelly'yi alacağım.
bir şeyler aldım. Yeni yeni bitirmeye uğraşıyorum. Ben yemiyorum fazla.
Şimdi bu kane kaşne kaşane bir mumami.
Nasip ederse gideyim
Hadi artık Europes bir günü kaldı. Hadi bit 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 bit. Savaşçı seçsin.
yufka da alayım.
Savaş arenası girmeyelim.
Sardık ya seninle
Çift hesaplaşma.
Güzel olmuş.
Ha, 95 liraydı.
Aa, ben kit etkinliğine giremiyorum ki.
Pazar günü.
Ben giremem.
Yapacak bir şeyleri yok evdeler, karnları acıktı.
Heh, girelim.
Tartı vardı bir tepsi.
İnşallah savaş topuna girmemişimizdir.
Attım fırına.
Oh, girmedik.
Ceyda da bunu yaptı.
Sonra gireriz zaten ya.
Ben de bir yufka alayım işte.
Değil mi arkadaşlar?
Alayım da.
Sonra gideriz.
Paçanga.
Zaten başlandı.
Bayramda gel burada da güzel olmuş.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel oluyor. İçine küçük domates pul biber verdim.
Ne haber? Bok gibi mi?
Fırında yapmışım.
Biz bok gibiyiz. Böyle konuştum.
Ama bu
Lola aşkım gel. Ben seni...
Güzel geldi.
Allah'ın belası.
Şey dedim ya, ekşimsi bir şey var bizim
Allah'ın belası.
bir tane de paçanga kalmış. Seneye kısmet.
Öldürdüm.
Şansına.
Zaten şans yoktu ki şansım benim.
Ayırmışım onu o bifteğin yanına koymuşum. Söylemiş olurum.
Doğdum.
Güzel olmuş.
Ananı avradın. Git git git.
Aslında bir ara gene sarmalı öyle bir de paçanga yapıp atmalı.
Yine yapacağım öyle.
Git.
Ya onu diyecektim sana.
Git.
Paçanga da yapalım, atalım Remzi'ye. Arada
Çocuklar
Git. Git.
tabii yerleşmiş Remzi gidince çağır beni.
<laughs> Oy.
Saralım.
Bak tek geliyor.
Veririz Fırında da şimdi uğraşma.
Tek tek atacak ya. Uy.
Fırında.
Hey tikin bombasına ben ya.
Onu da Banu'da verin. Aman Banu'da vereyim mi?
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz doğru lan? Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bir tane maç kazanamadık. Allah belanızı versin. Brawl Stars. Ali gireyim mi ya? Per.
15 lira şeyleri aldım.
Per. Per per. <laughs> Çok maç bitiremeyeceğiz. 7 dakika olmuş. Bir tane daha çekeceğim ben Brawl Stars videosu arkadaşlar bugün.
Şu klima olmasa hiç
Arkadaşlar duydunuz mu? Bir tane daha çekeceğim.
Serin orası.
Abi olmayacak çünkü böyle arkadaşlar. Yani bir bok yapamadık.
Yağ çevir üstümüze ha ya şeye. Tabii tabii dokunur.
Uy tuttum. Allah belanı.
O da çok güzel serin oluyor. Üstten açmalı da yapıyorum. Serin serin yatıyorum.
Ne yapıyor orada bizimkiler? Joker ölüyor. Bokel bölüyor.
Komple bile açsan bir şey olmaz.
Allah El Primo'nun belasını versin.
Ben yaparım diyor. Üstten açmalı yapıyorum. Getiriyorum oradan
Ya niye kazanamıyoruz?
Salon kapısı erişte kapısı.
Allah'ım. Ne bela okuttular bana ya.
Komple. Tabakasını epeydir kapatmamıştım.
Sen de git zaten.
Solda.
Hatta başlar.
Klima da hep açık.
Tamam. Arkadaşlar hiç kazanamayacağım. Altaya yazacağım. Hiç kazanamadım. Sinirliyim çok ya. Acaba ben bu videoyu koymayayım. Bu da son maçımız olsun. Ben acaba bu videoyu koymayayım mı ya? Arkadaşlar. Hani video koyuyorum ya kanalıma. Bunu koymayayım mı acaba? Allah'ın belası kit. Allah senin belanı versin. Nerede o kit? Ultiyi boşa harcattım. Beni öldürdü ama ultisiyle bir bok yapamadı adam. Ölüyorum, ölüyorum.
Enişteyle anne Eskişehir'e gidiyor.
<sighs>
Müşterisi
Şu ana kadar ne kadar öldük biz? Allah'ın belası kit.
Eskişehir'e gidiyor.
<laughs>
Eniştem 5 saat diyor.
İleride Meg'im olduğunda sizi öldüreceğim. Hayır. Sık Amber. Amber Allah hadi hadi yes. Sık Amber sık. Hay Amber'ın Allah belasını ya. Git lan. Hayır. Oh tamam. Ya atak yaptım da olmadı ya. Olmadı ya. Olmadı ya. 11 dakika olmuş. Ya bitsin şu maç.
Ücretli geçişle. Tabii onlar özel arabayla gidecekler.
Öleceğim. Aa! Sık sık sık. Öldüm.
Orada değil mi? Şey, Eskişehir'de.
Demek şeyi koruyun. Emzi koruyun. Emzi saklan. Aferin. Ben seni koruyacağım.
Bizim Edirne.
Çekiyorlar.
Sonunda.
Ayhan'ın abileri duydun mu?
Sonunda.
Abileri konuşmuşlar aradan herhalde.
Ne çıkabilir ki ya?
Bizimkiler üç abisi varmış. İki kız, üç erkekmiş. Beş kardeşmişler.
Arkadaşlar <laughs> öteki videoda görüşürüz.
Kayhan'da da uğraşıyor kayınvalideleri. Bir de de böyle durmadan
Yani üzücü oldu.
öbür çocuklarda da ha, onun eğlenceli.
<laughs>